Kahramanmaraş'ın geleneksel lezzetleri arasında yer alan firik ve tarhana, hem yaz hem de kış sofralarının vazgeçilmezi olmayı sürdürüyor. Yaz aylarında firik, kış aylarında ise tarhanayla damakları şenlendiren Kahramanmaraşlılar bu yılda lezzet sezonuna yoğun ilgi gösteriyor. Şehrin önde gelen üreticilerinden EMS Tarhana İşletmesi sahibi Emin Simsar, sezonun oldukça verimli geçtiğini belirterek, "Firik ve tarhana sezonumuz yaklaşık 2-3 ay önce başladı. Şu anda yoğun bir şekilde üretim yapıyoruz. Yazın tadını Kahramanmaraşlılar firik ve tarhana ile çıkarıyor" dedi.
Firik ve tarhana sezonumuz 2-3 ay oldu başlayalı aşağı yukarı. Çok güzel gidiyor şu an. Yoğun bir şekilde çalışma yapıyoruz. Yazın tadını firikle, tarhanayla Kahramanmaraşlılar bol bol çıkartıyor.
Tarhananın en ideal adım zamanının Ağustos, Eylül ve Ekim ayları olduğunu vurgulayan Simsar, bu aylarda havadaki esintinin ürünün kalitesini artırdığını söyledi.
Yani bizim Kahramanmaraş halkının tarhana alım zamanı genellikle 8. ay, 9. ay, 10. aya kadar olur. O zamanki çıkan tarhanalarımız havanın esintisinden dolayı, rüzgardan dolayı daha güzel olur. Şu anda tarhanalarımız zaten güzel çıkıyor. Esinti var havada. Sıcak ama çok değil. Yani kavrulmadan güzel bir şekilde beyaz çıkıyor. Tam Kahramanmaraş halkının istediği tarhana. Tarhanamızın, firiğimizin içerisinde dövme, yoğurt, kekik, tuz var ve güneş var. Yani güneş olmazsa zaten firik ve tarhana olmaz. Tarhana ve firik Kahramanmaraş'a özgüdür. Kahramanmaraş'ta EMS 46 tarhana olarak biz kendi imalatımızda hijyene uyaraktan, yani tarım ve gıdanın istediği hijyen koşullarına uyaraktan üretim yapmaktayız. Yoğurdumuz, dövmemiz birinci sınıftır. Kaliteli ürün kullanıp kaliteli ürün çıkartmaktayız. Kahramanmaraş halkını bekliyorum.
Tüm çocuklar tane yesin, ben her gün yiyeyim.